Evet, gelelim akreplere. Sevgili akrepler, bu hafta sizi neler bekliyor bakalım. Genel olarak bu hafta akrepleri neler bekliyor? Evet, akrepler artık diyorsunuz ki ileriye doğru bakacağım. Güzel. Maddi olarak kendimi düzene sokmak istiyorum. Onunla ilgili planlar yapıyor olabilirsiniz. Çok hayal kuruyorsunuz şu anlar ya. Akrepler fazla hayalperestsiniz. Evet, artık diyorsunuz ki her şey rayına otursun. Çok istiyorsunuz ama size şunu diyeceğim. Sevgili akrepler, bu hafta biraz bir geçmişinize dönün. Nerede doğru, nerede yanlış yaptınız? Hangi insanlara böyle bir canını sıktınız? Kimden helallik almak istiyorsunuz? Onlarla bir yüzleşin. Ondan sonra yolunuza devam edin. Evet, belki bu hafta çok güzel şeyler olacak ama her şey size bağlı. Sadece sizin yapmanız gereken biraz zeki olun, şüphelenmeyin. Hani insanlardan şüphelenmek gibi huyunuzdan vazgeçin. Devletle ilgili durumlarınız varsa onlar o konuda biraz canınız sıkılabilir. Mahkeme gibi durumlar ya devlet kapılarında bitecek işleriniz varsa orada biraz canınız sıkılabilir. Bazı şeyler ertelenebilir yani o konuda. Ama genel olarak bu hafta fazla hayallere kapılmayın. Helallik isteyin. Üzdüğünüz insanlar varsa onlardan helallik isteyin diyeceğim sevgili akrepler. Gelelim aşk hayatınıza. Evet, aşk hayatınızda her şey yoluna giriyor sanki. Hızlı tanışmalar, hızlı kararlar vermek, aşk hayatınızda gündemler hızla değişiyor olabilir. Hayatınıza yeni biri girmek istiyor ve girecek insan sizi hani o kadar çok sevecek ki hani ama biraz da siz biraz izin verin, izin verin ya. Herkesten şüphelenmeyin. Herkes kötü değildir yani, herkes aldatmaz, herkes arkandan iş çevirmez. Evet, haklısınız. Belki hayatta yaşadığınızdan dolayı hep böyle bir korkular yaşıyor olabilirsiniz. Ama artık sizin de bir şeylerden, bu şüphelerden vazgeçme zamanınız geldi. Artık aşkta güçlü olma zamanı, zeki olma zamanındasınız. Yeni flörtler, yeni aşklar, yeni tanışlıklar gündeme gelebilir. Ama yine de bakın diyorum size, lütfen akrepler fazla şüpheci olmayın. Her şey yoluna girecek. Evet, iş hayatınızda bakalım, iş hayatınızda neler var? İş hayatınızda da güzel değişimler var. Belki gördüğünüz gibi bir işle ilgili güzel haberler alacaksınız. İnternet, sosyal medya üzerinden satışlar yapıyorsanız orada güzel gelirler edeceksiniz. Belki zorunlu olmasa bile kendi isteğinizle bir iş yerinden ayrılacaksınız. Kendi işinizi kurmak isteyebilirsiniz. Evet, şu an kararsızsınız, nasıl olacak diye düşünüyorsunuz. Ama gördüğünüz gibi planınız ne olursa olsun, hayaliniz ne olursa olsun gerçekleşecek ve bolluk bereket sizden yana olacak sevgili akrepler.